Aslında toplumun bütün şimdiye kadar tarih boyunca geldiği bütün dönemlere bakacak olursak, demin özellikle o konuyu anlattım. Çünkü Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelecek olmasından dolayı insanlar muhakkak Mehdi gelecek, ya bir şey yapmayalım, ya Mehdi beş yüz yıl sonra gelecek, şu an bir şey yapmayalım. İşte e, İslam alemi daha gerektiği kadar Mehdi'nin gelmesine uygun bir ortam haline almadı diyenler. E, bunlar çok fazla şekilde dillendiriliyor. Halbuki e, biz Müslüman olarak olaya baktığımızda zaten Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelmesini dua olarak istememiz gerekir. Yani ahir zamandaysak biz, ki şu anda Peygamberimizin bütün hadisleri bize tam anlamıyla bunu işaret ediyor. Ahir zamanda içinde bulunduğumuz dönemde zaten bir kurtarıcıya, ama bunu bir kurtarıcı gelsin biz hiçbir şey yapmayalım da işte her şeyi o yapsın, herkesi kurtarsın anlamında değil. Fakat e, bir Müslümanların liderine ihtiyaç olduğu çok aşikar olarak belli ve ortada. Şimdi biz her zaman söylediğimizde Hristiyanların bir lideri var diyoruz. İşte Yahudilerin bir lideri var diyoruz. Her topluluğun, iş yerlerinin, şirketlerin, karıncaların bile bir lideri var diyoruz. Ama Müslümanlar tam anlamıyla başsız ve başsız olmanın getirdiği hangi toplum olursa olsun bu başı bozukluğu muhakkak yaşıyor. Ve şu anda zaten içinde bulunduğumuz ortamın asıl sebebini de bu ortaya koyuyor. Suriye'de bakıyoruz, Esad'a karşı söz söyleyebilecek bir manevi lider, bir Müslüman alim yok. Esad ne isterse o yönde fetva çıkıyor. Mısır'a bakıyoruz, e, darbe yokken ne yönde istenirse, yönetim ne yönde isterse o yönde e, çıkıyor fetvalar. Darbe yönetimi oluyor, bir bakıyoruz, e, tabii yani herkesi tenzih ederim ama İslam alimlerine bakıyoruz, darbe yönünde fetva veriyorlar. Şimdi darbe gibi bir şeyin zaten savunulması demek Kur'an'a göre, İslam'a göre darbe nedir? İnsanların ellerinden bütün haklarının alınıp şu anda gördüğümüz gibi bütün televizyon kanalları kapatıldı. Açıkça insanlar adeta şehit ediliyor herkesin gözünün önünde. Kimse ses çıkaramıyor. Adamlar sırıtarak ateş ediyorlar, sniperlar. Yüzünde müthiş hayasız bir ifadeyle son derece sakin, artık öldürmek için eğitilmiş adamlar. Bir bakıyoruz e, orada önemli adamlar haline almışlar. Sırıtarak insan öldürüyorlar. Buna fetva verebilecek hale gelebiliyorlar bazı İslam alimi diye görünen insanlar. İşte böyle bir noktada Müslümanların gerçekten samimi olarak güvendiği, manevi lider olarak görebilecekleri ve sadece Kur'an ahlakına göre yaşayan, Allah korkusuna sahip, Allah sevgisi tam anlamıyla kendisini kaplamış ve insanları sadece Allah sevgisine yönelten bir manevi lidere ihtiyaçları olduğu çok aşikar ve bu Allah'ın adetullahıdır. Nasıl Peygamberimiz döneminde Peygamberimiz sevgisiyle, Allah aşkıyla insanları İslam'a yönlendirdi. Ta Avrupa'ya kadar bütün her yere İslam'ın güzel ahlakı, o sevgi dini her yere yayıldı. İslam tam anlamıyla bir sevgi dinidir. Bazılarının iddia ettiği gibi hiçbir şekilde savaş dini değildir. Zaten Kur'an'ın bütün ruhunda sevgi vardır. Herkesi sevmek, yaratılmış her şeyi sevmek ve e, yaratana bu sevgiyi yöneltmek, yani Allah'a sevgiyi yöneltmek İslam'ın ruhunda vardır. Bu nasıl bilinen ve çok açık olan, aşikar ve insanın fıtratına, bütün hücrelerine yerleşmiş bir gerçekse, şu anda da işte bizim böyle peygamberimizin ecdadından gelmiş, yani peygamberimizin soyundan Birine, bir sevgi öğretmenine tüm İslam aleminin ihtiyacı var. Çünkü o sevgi öğretmeninin sözü vesile olacak. Şu an gördüğümüz işte o e, kurak topraklarda tırları çevirip içinden sadece Nusayri olduğunu söylediği için öldürülen insanlar, sadece bıçakla defalarca bıçaklanarak sırf eziyet edilmesi için öldürülen insanlar, sırf bir kadın mesela geçen gün yine e, vardı internette, kırbaçla defalarca kırbaçlanarak suçunun ne olduğu belli değil, sadece kadın olmaktır muhtemelen suçu. Hadi bir suç işlemiş olsun, yani günaha girmiş olsun. Hiçbir insanın girdiği günahtan dolayı yargılama merkezi bir insan olamaz. Allah'tır onun katındaki, onun Allah katındaki hükmü sadece Allah'a aittir. Hiç kimse burada bir ceza veremez. Zaten e, tövbe ederse de Allah onu bağışlayacağını söylüyor. Yani hiç kimse hiç kimseyi bir günahtan dolayı ne yargılayabilir ne de e, herhangi bir ceza verebilir. Ancak hatırlatma yapabilir. Hırsızlık yapıyorsa ona söyler, böyle bir şey yapmamasını, bunun haram olduğunu söyler. Yani zina bile yapıyorsa insan, hiç kimse böyle bir şeyle karşılıklı gelemez. Onun için bizim yapmamız gereken, bu internette gördüğümüz şeylerden de çok açık olarak görüyoruz. İslam aleminin bir lidere ihtiyacı var. İslam alemi bu manevi liderin sevgi öğretmenliğiyle sevgiye yönelecekler. İnsanlar belki o gördükleri insanların vahşetinden, vahşiliğinden, işte hurafelerle hareket eden bazı kişilerin e, zihniyetlerinden çekiniyor olabilirler. Bakın görecekler bütün insanlar. O zihniyet bir anda sönecek. Bir fırtınanın dinmesi gibi bir anda sönecek ve herkes sevgiye yönelecek. Çünkü bu Allah'ın adetullahında böyle. Nasıl Mekke'de müşrikler azgınlardı, hiçbir şekilde durulmazlar gibi görülüyorlardı. Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sevgi öğretmenliğinde bütün her yere sevgi yayıldı. Aynı şekilde işte onun soyundan Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın sevgi öğretmenliğinde de bir anda kendileri bile ne olduğunu anlamadan Allah kış mevsimini Bediüzzaman Hazretleri'nin sözünde olduğu gibi yaz mevsimine çevirecek ve Allah'ın dilemesiyle inşallah dünyaya İslam ahlakı bir sevgi seli şeklinde yayılacak inşallah.
Bu.